Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Klan Savaş Ligimizin altıncı gününün savaşlarını yapacağız. altıncı gün videomuzu çekeceğiz beraber. İkinci yan hesabımdayım arkadaşlar. Ee, ilk buradan başlayacağız bugün. Ondan sonra ana hesabımıza geçeceğiz. Arkadaşlar bugünkü çıkan klandaki köyler de yine dengesiz. Klan Savaş Ligi'nde her zaman olduğu gibi dengesiz rakip çıkıyor. Yine dengesiz geldi. Arkadaşlar bu sekiz numaralı savaşçı hesabıma bir köy binası on çıktı. Şöyle göstereyim sizlere. Arkadaşlar köy binası on. Köy binası ona yeni geçmiş bir arkadaşımız. Yani güç ve kahraman iksiri kullanmayı düşünmüyorum. Klan kaleme takviye de almayacağım. Rahat bir savaş olacak arkadaşlar. İsterseniz gelin sizlerle beraber saldıralım buraya. Arkadaşlar köy binası on üç olduğumuz için bizim için çok yani alt segment bir köy bu. üç yıldırım şuraya, üç yıldırım buraya. Süper ejderlerimiz rahat bir şekilde bu savaşı çıkaracaklar. Bir ejder oradan, bir ejder oradan. Kalanlar ortadan. Evet arkadaşlar. Bir gün sadece zorlu bir rakip geldi. Diğer günler rahattık. Sıkıntılı savaşlarımız olmadı. Lig iyi gidiyor. Dondurma atsak mı? Şu tekliği bir donduralım. Şurada koruyucumuzun özelliğini kullanalım. Şampiyonumuzu da koruduk. Dondurma büyülerimi şöyle Laura klanından B D X E hediye ediyorum. Kral, kraliçe ve şampiyonumuzun da özelliğini kullanıyoruz. Dediğimiz üzere arkadaşlar çok rahat bir üç yıldız oldu. Kolay bir üçlük oldu. Köy çok düşüktü bize göre. Burayı hallettiğimize göre geçelim ana hesabımıza. Bakalım inşaatçımız boşta var mı? İnşaatçımız boşta yok arkadaşlar. Direkt ana hesabımıza geçelim. Gelin sizlerle. Evet. Kıymet tarafımıza arkadaşlar saldırıyormuşuz. Evet. Burada bakalım inşaatçımız bir saat sonra boşa düşecekmiş. Çoklu okçu kulemiz inşası bitecek. Neyse. Buradaki köyümüzü göstereyim size arkadaşlar. Burada bir köy binası on dört rakip geldi karşımıza arkadaşlar. Bu rakip de yani bizi zorlayacak bir rakip değil arkadaşlar. Yani açıkçası köy binası on beş olduğumuz için, pardon özür diliyorum, köy binası on altı olduğumuz için yani iki seviye altta bir bina, köy binası on dörde yakın zamanda geçmiş.
Kaya saçarlarını falan basmış görüyorum. Yakın zamanda köy binası on dörde geçmiş bir arkadaş. Rahat bir üçlük olacağını düşünüyorum. Klan kalemize takviye alalım burada ama arkadaşlar. Her ihtimale karşı ne olur ne olmaz. İşimizi riske atmayalım. Aldık takviyemizi şimdi. Evet, her şeyimiz hazır. Bir sıkıntı yok. O zaman saldıralım diyelim. Gitti. Aynı taktik arkadaşlar. Kartal topuna doğru gireceğim. O yüzden yukarıdaki hava savunmalarını alıyorum. Tekli kuleye de zarar veririm. İnşaat kulübesini alalım. Evet. Alttan doğru böyle girelim. Bir süper ejder şuradan, bir süper ejder şuradan. Kanlar ortadan. Kaya balonu, koruyucum. Kral, kraliçe, şampiyonu da buradan yollayalım. Bir dondurma orada, bir dondurma burada. Arkadaşlar beş tane dondurma büyüsü alalım. Bu beş tane dondurma büyüsüyle bir tane klan kalesinin altına dondurma büyüsü. Bunlarla beraber ordumu yaşatabildiğim kadar fazla süre yaşatmaya çalışıyorum. Çünkü koruyucumuzda öfke taşı olduğu için öfke büyüsü pek fazla işimizi görmüyor. O yüzden dondurma da ağırlıklı tercih ediyorum. Dondurmalarla beraber savunmaları donduruyoruz ve rahat bir şekilde üçlük atıyoruz. Şu öfke büyüsünü şurada kullanalım. Süper ejderlerimiz öfkelensinler. Son dondurma büyümü de şu tekli kule için attım ama biraz boşa bir oldu ama evet, kral kraliçemizin özelliğini kullanmayı da unuttuk arkadaşlar. Hediye edelim onu e, Laura klanından M H Rehan arkadaşımıza. Burayı da rahat bir şekilde üçledik dediğim üzere arkadaşlar. Köy binası on dörttü. Rahat bir savaşlar olacağı belliydi arkadaşlar zaten. Bugünün savaşlarını da böylelikle bitiriyoruz. Bugünü de kazanacağız gibi duruyor. Yani rahat gidiyor savaşlar arkadaşlar. Arkadaşlar beşinci günü şöyle göstereyim size. Bu köy binası on yedi rakip gelen günümüz. kırk iki yıldızla bitirdik arkadaşlar. Rahat şekilde kazandık. Dolu dizgin gidiyoruz. beşte beş gidiyoruz. Bugün de kazanacağız inşallah. altıda altı yapmış olacağız. Sezonu şöyle göstereyim size. bir numaradayız. Hala iki yüz doksan iki yıldızla. Hayırlısı. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz biraz kısa oldu. Mazur görün. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Kanala abone değilseniz kanala abone olmayı ve videoya beğeni atmayı unutmayın. Hepinize hoşça kalın diyorum.